İşlemlerimizi yaptık. Aslında çözüm kümesi üzerine orada da uğraştık ama şimdi çözüm kümesi bulmayı burada anlatacağız. Yani basit eşitsizlik konusunda çözüm kümesi nasıl bulunur konuşacağız. yedi tane soru çözeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Çözüm kümesi bulma işlemindeyiz. Az öncekinin benzer şeyler yapacağız. Yalnız burada biraz daha işlem soru biraz daha kalabalık. Az önce biraz tek bir şey yapmıştık. üç x eksi dördün çözüm kümesini bulacağız. Bakın bu yön değiştirme kısmı bir sonraki derste anlatacağım yazmışım. Bakalım anlatmış mıyım? Cümleyi acaba fazla mı yazdık? Halledeceğiz. Bir saniye. Var. Tamam, anlatmışım. Gördün mü? Neler anlatmamışım ki? Serkan ne anlatmamışım ki ya? Ne anlatmamışım? Duygulanırsın. üç x eksi dört küçük on bir. Normalde eşitlikte eşitlik gibi işlem yapabiliyorsunuz. Sadece tekrarlıyorum. Onu şimdi bir sonraki bölümde detaylı anlatacağız. Bir önceki bölümde son sorusuna denk gelmişti. Eşitsizliği negatif bir sayıya çarpar veya negatif bir sayıya bölersek eşitsizlik yön değiştirir. Bu gerçekten çok önemli bir bilgi. Bir de eşitsizliği ters çevirme işlemi var. Onu da konuşuruz. Onu burada konuşmaya gerek yok. X'i buluyoruz. X küçüktür beş oldu. Çözüm kümesi eksi sonsuzda beş arası gelmiş oldu. Normal buluyoruz. Küçüğü küçüktür olarak bırakın. Eğer böyle aralık olursa iki tarafa birden atıyoruz. Yani normal olursa tek tarafa atıyoruz. Şunun gibi. Ama aralık varsa iki tarafa birden gönderiyoruz. Yani şöyle eksi beş küçüktür yazmış iki x eksi üç küçük eşittir on biri. Mesela üçü buraya atıyoruz. Eksi bir de bu tarafa atıyoruz. İki tarafa da aynı şekilde geçiyor. Artı üç geçiyor. Sonra her tarafı ikiye bölüyoruz. En son bu çıkıyor. Eksi bir ile yedi. yedide eşitlik var. Çünkü kapalı aralık eşitlik var. Eksi birde eşitlik yok. Çünkü açık aralık, bilginiz olsun. Eşitlik varsa kapalı, yoksa açık. Hocam mesela ben bunu karıştırıyorum diyor öğrenci. Bu karışacak bir şey değil ki. Eşitlik varsa kapalı, yoksa açık. Bunu neyini karıştırıyorsun? Karıştırmayın. Her şeyi karıştırmayın. Başladık. Artı beşi karşılara gönderdim. Ne oldu o zaman? iki eksi beş oldu. Küçüktür x oldu. Küçüktür yedi eksi beş gelmiş oldu. Burası eksi üç küçüktür x küçüktür iki oldu. O zaman çözüm kümemiz eksi üç ile iki arasında açık. Açık nerede var? D şıkkında var. Serkan sen yine şıklara, bazı şıklar aynı denk geliyor çünkü. Ya bu arada ufak bir şey yapacağım. Dünden beri aklımda. <laughs> Şu an çıldırıyor ama yapacağım, <laughs> yapacağım ya. Yani yapa yapa bitiremedim burada ya her şeyi. Tüm ayarları yaptım artık. Kitabın sonuna geldik, hala ben ayar yapıyorum. Tamam. Eksi beş küçük x eksi küçük eşit yedi vermişiz. Hemen ne yapalım? Eksi iki hem buraya hem de buraya atalım. Ne oldu o zaman? Eksi beş artı iki olmuş oldu. Küçüktür x oldu. Küçük eşittir yedi artı iki gelmiş oldu. Burası eksi üç oldu. Küçüktür x oldu. Küçük eşittir kaç olmuş oldu? dokuz. O zaman ifademiz eksi üç ile kaç arasında? dokuz arasındaymış. Eksi üç virgül dokuz. Eksi üçte eşitlik yok. Açık. dokuzda eşitlik var. Kapalı. Cevabımız ne çıktı yani? E şıkkı çıkmış oldu.
Devam ettik. Burada da her tarafı ikiye böleceğiz. Bir ifadeyi bir daha yazayım ben. on altı küçüktür iki x küçüktür yirmi dört. Ne yapacağız yani? Her tarafı ikiye böldük. Şöyle. Bunlar sekiz küçüktür x küçüktür on iki gelmiş oldu. Yani ifade sekiz ile on iki arasındadır. Hangisidir diye sormuş. sekiz virgül on iki açık açık cevabımız B çıkmış olur. Her tarafı dörde böleceğiz. Şurada yapalım o işlemi hatta. Bir saniye. Siyah olmasın kalemimiz. Kırmızı olsun. Yani her tarafı dörde böldük. Burayı dörde böldük. Burayı dörde böldük. Eksi sekiz dörde böldük. Eksi iki olmuş oldu. Küçüktür. dörtler gitti. X kaldı. Küçük eşittir. üç mü oldu? Bakın. Eksi sekiz bölü iki dört. Eksi iki x üç geldi. O zaman ifademiz eksi iki ile kaç arasında? üç arasındadır. Açık. Burası da nedir? Kapalıdır. Eksi iki virgül üç. Nerede var? Nerede var? Bunun şarkısı mı vardı ya? Ben de var, ben de var. Ne, neydi onun şarkısı? Öyle olmaz, onu söyleyemem ki ben burada. En sarışında bende var diye şarkı mı olur bizim? Bizi tefe koyarlar Serkan. Öyle, öyle bir şey demedik yani. Nerede var, nerede var? Bizim şarkımız bu. Nerede var? Burada var. E, Ceyhan'da var. Normal şarkı kalmadı ki. Yani normal hepsi artı on sekiz. dört küçük eşit x eksi beş küçük eşit dokuz oldu. Eksi beşi karşıya şöyle yapalım. Bunu da bu tarafa gönderdik. dört artı beş oldu. Evet. Küçük eşit x oldu. Küçük eşit dokuz artı beş gelmiş oldu. Burası dokuz oldu. Küçük eşit x oldu. Küçük eşit on dört oldu. dokuz ile kaç arasında? on dört arasında ifademiz. dokuz virgül on dört yapıyoruz çözüm kümesini. dokuzda da eşitlik var. on dörtte de eşitlik olduğu için ikisini de ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Cevap B çıkar. Şimdi burada da ne yapacağız? Normalde beş olmasa ikiyi karşıya atıyorsun. ikiyi hem bu tarafa hem de bu tarafa atıyorsun. İşte bir sonraki bölümde de bunu öğreneceğiz mesela. Karşıya attığımız sayının negatifse mesela eşitlik yön değiştirecek. Burada bir yön değişikliği yok. ikiyi attım on geldi. Küçüktür iki x oldu. Ne alaka, uydurma nedir? İyi uyduruyorum ha. Bu tarafa da attım yani. Yukarı attım. X oldu. Küçüktür yirmi altı oldu. O zaman ifademiz on ile kaç arasında yani? yirmi altı arasında açık. Açık diyoruz. Cevap nerede var? Bakalım C şıkkında var. Cevap C çıktı. Bir tane de böyle yeni nesilde nasıl sorulabilir bu soru şeklinde bir sorumuz var. Bir ait uzunluğu x eksi yedi santim olan küp şeklinde beş kutu. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman bunun tamamen uzunluğu nedir? beş çarpı evet x eksi yedidir. Yani beş x eksi kaçtır? otuz beştir. Doğru mu? Tamam. Bu kolilerin yanlarında duran Şenol ve Kerem'in boy, burası tam tam şurası parlıyor. Okuyalım. Uzunluklara şekilde verildiğine göre x değişkeninin çözüm aralığı hangisidir demiş. Bakın Kerem buradan uzun görüyorsunuz. Şenol daha kısa kardeşimiz. Yani o zaman bu kutunun uzunluk ölçümü yüz altmış ile yüz seksen arasında. Yani buradaki şu sayı, yani şu beş x eksi otuz beş yüz altmış ile yüz seksen arasında bir sayı. O zaman şöyle bir şey yapacağız. yüz altmış küçüktür beş x eksi otuz beş Küçüktür yüz seksen yapacağız. Soru neydi burada? Çözüm kümesini sormuş. Tamam, bu ifadeyi bulacağız şimdi. Eksi otuz beşi karşıya attık. Artı geçti. Burada da artı geçti. yüz doksan beş oldu. Küçüktür beş x oldu. Küçüktür e, iki yüz on beş mi? Evet, iki yüz on beş oldu. Bunu getirdik. Her tarafı ne yaptık? beşe böldük. otuz dokuz oldu beşe böldüğümüz zaman. Küçüktür x oldu. Küçüktür kırk üç oldu. Demek ki bizim o kutu uzunluğumuzun top, toplam uzunluğu otuz dokuz ile kaç arasında? kırk üç arasında. otuz dokuz virgül kaç yazıyorum? kırk üç yazıyorum. Eşitlik olmadığı için de bir taraftan da kapalı aralık diyorum. Nerede var? B şıkkında var. Nerede var? Nerede var? Takıldı benim ağzıma bu arada. <laughs> Ders bitsin, ilk o şarkıyı dinleyeceğim. Evet, üçüncü bölüme geçeceğiz. Yön değiştireceğiz. İşaretle belirli, işaretle, e, eşitlikte yön değiştireceğiz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Bende kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.